Merhaba değerli arkadaşlar. Günlük kamu personeli alım ilanlarını takibe devam ediyorum. 3 Ocak'ta paylaşmış olduğum ikinci ilanımız Türk Patent ve Markalar Kurumu'ndan sözleşmeli personel sınavı ilanı. Fakültelerin 4 yıllık bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği ve endüstri mühendisliği bölümlerinden konusunda en az 5 yıllık mesleki tecrübe istiyor. 657 sayılı kanun 4B'ye göre sözleşmeli personel olarak çalışacak. Bazı sertifikalar istiyor. Java ile ilgili 5 yıllık aktif görev istiyor. Onun dışında nesneye dayalı programlama, web uygulamaları, mikro servis mimarisi gibi oldukça donanımlı bir personel istiyor. 6 Ocak 24 Ocak 2025 tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvuru yapılabilir. Kariyer kapısına girdiğinizde Google'dan EDL şifrenizle giriş yaptığınızda 24 Ocak başvuru bitiş tarihine kadar online başvuru yapma şansınız var. Diğer detaylara baktığımızda yabancı dil, YDS sınav belgesi istiyor, KPSS belgesi, sağlık beyanı ve sertifikaları tek bir dosya olarak PDF şeklinde yapılıp sisteme yüklenmesi konusunda bilgi vermiş. Sınav sadece sözlü olarak yapılacak. Sınav sonuçlarına bakıldığımızda aynı zamanda uygulama sınavı yapılacak. Bilgisayar başında uygulama yapılması adaylardan istenecek. 3 Ocak tarihinde paylaşmış olduğum son kamu personeli alım ilanıydı. Önümüzdeki günlerde güncel personel ilanları ile takibe devam. Sağlıcakla kalın.